Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyetli misiniz? Gittim oyunun oyun içinden telife girmesin diye müzik seslerini kıstım ama sonra dayanamadım, ben hoparlörden açıyorum böyle gördüğünüz gibi. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi karşınızda PES iki bin on beş var. Yani bunu inceleme olarak düşünmeyelim de ilk izlenim gibi ya da ilk bakış. İlk bakış güzel olur, öyle koyarım. Sağ olsun, e, Aral'dan, Aral İthalat'tan bana dört beş tane oyun geldi. Onların arasında PES de var. FIFA'yı zaten oynuyoruz biliyorsunuz. Bu arada ulan teliften çok tırsıyorum. Bir de PES'e el atalım bakalım. Ama her şeyden önce ıv-, yani bir sürü tamam menü falan var. İşte iç sahada şunlar var. Dur dur oraya gelmeden önce şunu yapmam lazım benim. Seçeneklere gelip en sevdiğim şey göstereceğim kafadan. Ses bandı. Oyun bir kere tamamen Türkçe gördüğünüz üzere tabi. Yazım dilleri ve menüler Türkçe. Türkçe spiker olması için bir oyunun çok sağlam satması lazım Türkiye'de. Neyse onu bunu salla. Hatta Avicii'yi çalayım biraz. Çok tatlı playlist ya. Az şarkı var ama öz şarkı var. Tabi mutlaka da daha sonra artacaktır bunlar da. Beni şu anda ilgilendiren Avicii var. Ee, Bastille var. Pompei'yi biliyorsunuz zaten. I Need Your Love, Ellie Goulding, Cold War Kids, Imagine Dragons, Linkin Park var oğlu var yani. Çok iyi ya. Neyse tamam. Bunu baştan aradan çıkarayım dedim de. Bak I Need Your Love çalıyor. Şimdi ben oyunu tabii ki maç, maç atacağım, merak etmeyin. Büyük ihtimalle de madara olacağım ama oraya gelene kadar önce şunları bir göstereyim. İç sağ bunu geçiyorum ıvır zıvır. Asıl olayım benim bu. Gösteri maçı, quick maç yok, bunlar da değil. Bunlar zaten her oyunda var ama şu. Şampiyonlar Ligi, Libertadores, UEFA Avrupa Ligi, işte ne bileyim Sudamericana Kupası, başka da ne var? Bir de A F C, Afrika Şampiyonlar Ligi mi? Neyse sizin anlayacağınız envai çeşit, e, uluslararası kup-, kupanın hani FIFA, UEFA, CONCACAF yani FIFA'ya bağlı tüm organizasyonlar burada var. Bu güzel. Bu güzel. Kötü olan şu. Mesela Şampiyonlar Ligi'ne çakayım ben bir tane. Şampiyonlar. Ya şimdi Türk takımı seçip onunla yenilmeyelim. Zaten yanılmıyorsam Galatasaray var. PES'in klasik sorunu. Kullanıcı sayısı bir. Maç süresi o çok uzun. Onu beş dakika yapalım. Yenilirsek de fazla fark yemeyelim. Alttan versin müziği. Takım seç. Türk takımlarını zaten Galatasaray. Burada mı gösteriyor onu, U E F A'da mı gösteriyor? Ha burada. Korkmayın, seçip yenilmeyeceğim. Onun yerine gideceğim. Arda Turan'la yenileceğim. Ona karar verdim. Atletico Madrid. Yapıştır. Hem de Arda'yı da görmüş oluruz. Direkt Şampiyonlar Ligi'ne giriyorsunuz. Müzik geliyor, atmosfer geliyor. Her şey güzel, tam gaz. Bu arada menü sesini kıstım benim sesim tam alın diye. Siz onu full ses düşünün, şu anda geliyor. Süper değil mi? İşte sıkıntı şurada başlıyor. Bazı liglerin ki en önemlisi Premier Lig. Yok arkadaş, te-, şeyleri yok hala. Ne denir ona?
Lisansları yok. Tamam, İspanya var, İtalya var, güzel. Fransa var. Almanya var. Biz de varız, Galatasaray, Shakhtar, Maktar falan. Fransa da var. Lan İngiltere yok bir tek. E iyi o zaman, aslında bayağı yol kat etmişler ama Premier Lig'siz olmaz. Bu hala eksi. Neyse biz girelim. Kontrol seçenekleri normal derken canım. Neyse girdik bakalım, hayırlısı. Hadi ya. İlk maç Juventus'taymış. Neyse maça girmeden şey yapayım arkadaşlar. Oyun planı falan filan teknik direktörle biliyorsunuz. Maça antrenör girebiliyorsunuz. Direkt maça e, girip takımı kontrol ediyorsunuz. Tabii ki öyle yapacağım. Standart son dönem oyunlarda olan işte krampon açıldı. Şu kadar puan topladın, şöyle yaptın. Forma tamam. Oyun planı. Bir dakika, forma alternatifler var. Bu ne oğlum? Ben bunu istemiyorum. Bu hangi takım ya? Ya niye Juventus'u ben kontrol... Ha, onun formasında. İyi lan, bunları fosforlu yaptım. Müzikler çok iyi değil mi? Az geliyorsa vallahi bir yerden dinlersiniz zaten. Ya da ben susayım biraz daha. Şimdi göreceksiniz. Remixli bir Şampiyonlar Ligi şarkısı geliyor. Ha neyse. Challenge'lar falan var. FIFA'dan da aşinasınız zaten. İşte şunu yap, şu kadar puanı kazan, onunla git. Sarı krampon aç ki benim gördüğüm Adidas ve Nike'ın bütün...
So, the first group stage match of the UEFA Champions League.
Allahu Ekber. Adidas ve Nike'ın falan, yani tüm markaların kramponları vesairesi var. Eyvallah. Hadi bakalım. Ulan Buffon çökmüşsün ya. Yaş kaç? kırk oldu mu Buffon? kırkı rahat geçmiştir artık ya.
A huge crescendo of noise erupting from the stands as the players make their eagerly awaited entrance.
Benim sesim bastırmasın diye maç anlatımının sesini kıstım yarı yarıya.
And the sound of the UEFA Champions League anthem, a perfect addition to an already electric atmosphere.
Tribünler full ses. Arda yok mu lan? Görmedim, kaçırdım mı? Arda kaçırdım galiba. Başta var mıydı acaba? Chiellini mi lan o? Pirlo. Apache'ler. Tevez mi lan bu? Ulan kadroları da biliyorum. Tipten tanımaya çalışıyorum. Bu Tevez. Tip Tevez yani.
And the lineups for today.
Tevez bak. Demek ki şeyleri tutturmuşlar. Ee, görünümleri tutturmuşlar bayağı. Kramponlar yemin ediyorum anaokulu sınıfı gibi rengarenk, tatlış tatlış. Bakalım Arda bizde kadroda yokmuş. Kısmet.
Oyunu alırım ben onu, merak etme. Hadi bakalım. Şu tüm ambiyansı göstermiş olayım da.
Away we go then.
Şimdi şurada bir şey yapmam lazım. Sistem ayarları mı? Ses ayarları. Abi mecburum arkadaşlar. Ben de size o atmosferi yaşayın istiyorum. Kabul ediyorum hani tribünleri falan ama benim sesim bastırıyor, çok tehlikeli. Siz şu anda yarıya kıstım, o tribün sesinin iki katı düşünün. Tüm sesleri yarıya alıyorum. Çok tehlikeli, baya ben bağırmak zorunda kalacağım yoksa. Hatta biraz daha, biraz daha, biraz daha. Anlatıcıyı tamamen şöyle yapalım. Heh. Kafamız rahat olsun. Bu güzel. Bakalım bir iki şey yapayım. Arda'yı alırım ben birazdan.
Pirlo. Kwadwo Asamoah.
Tuşları direkt kendime göre ayarladım. Zaten eski standart Winning Eleven'dan beri kullandığım tuşlar.
Mandzukic. Trying to keep it in the face of strong opposition pressure.
Of ulan çok iyi.
Through it goes. Raul Garcia. Mandzukic. Oh, so close.
Şaka maka ben tamam normal zorlukta oynuyorum ama direkt ilk hata benim bulacağımı düşünmemiştim.
If he wants to do better than that, he's got to work on his technique and his timing.
Yalan olmasın.
The contact wasn't right there, so wasn't much chance of success.
Ya bu oyunda şöyle bir şey var. Grafik olarak açıkçası FIFA'nın gerisinde kalır.
Okay, they missed a couple of chances so far, but you can take nothing away from their spirit and desire.
Ama şöyle bir şey var. Oynanış hissi olarak harbi yani bu oyun gerçekten
They look as though they wanted more.
An important interception.
bozmuyor o şeyini.
Things were starting to look dangerous.
O zorlama hissiyatını veriyor. O konuda çok başarılı.
It's Tevez. Atletico Madrid, very much the team with the early initiative.
İnşallah patates olmazsam.
Yeah, I think they've started in a, a very positive manner and look hungry for goals, and they'll need to capitalise on such a good spell now before we possibly see a, a reply from the opposition.
FIFA'da biraz pimpona benzer bu işler. Burada daha... Oh shit. Ulan, yok şey, yapma. Çok mu serttim ya? Bak şeyden, stresten kulaklığa vuruyorum arada. Kusura bakmayın. Yapma. Yapma çocuk. Dön yukarı.
No goals as yet from either team.
Sakin. Kaldır. Yemin ediyorum formumun zirvesindeyim hala ya. Açıl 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 koş. Nasıl koşturuyorduk lan bunu? Artistik hareketler yapıyorum.
Griezmann
Küçük küçük achievement'lar alıyorum. Şutu da
balls with Raul Garcia.
bıraksalar yapıştıracaktım var ya. Chiellini yemin ediyorum patates gibisin ha.
It's Raul Garcia. Raul Garcia trying to keep hold of it, but it's hardly easy.
Oğlum nasıl pres yapıyorlar bunlar? Ya bir bırak. Aha.
Raul Garcia plays a low cross in.
Yapma be.
Juventus with a really lucky escape.
Yavaş yavaş açılıyorum. Ulan çok tatlı geldi bir anda. Ya da özlemişim. Ben de uzun zamandır PES oynamıyorum. Ben hala gerçi PES'e Winning Eleven diyorum da. Ta PlayStation birden kalma alışkanlığım.
Griezmann still waiting for that first goal.
Hadi. Hızlı açayım dedim de olmadı. Şaka maka hiç de patates olmuyorum lan.
Griezmann driven in. That is off target.
Olacak, olacak.
Well, he caught that one right on the meat.
Yalnız şey çok iyi.
Cracking effort.
Eğer siz de hani sürekli FIFA oynuyorsanız şey çok farklı gelecek size de. Ya şey hissiyat hani pas ve vuruş. Hele ki daha evvel hiç oynamadıysanız. Çok daha tatlı FIFA'ya göre. Ama işte dediğim gibi
Gavi wins it back.
çok çok da şeyleri var. Önemli eksikleri.
Griezmann.
Premier Lig mesela benim için önemli. Benim için değil, tüm futbol severler için önemli.
Griezmann.
Türk takımları var bir kere kafadan FIFA'da.
It's a corner.
Yani tabii hani şimdi Konami'den bunu beklemezsin ama.
Plenty of effort into corners in training.
Bu ne lan? Neyle atacağım?
Now it's a match situation.
Oo, çok bastım.
And a skillfully directed header.
Olmadı.
Atletico Madrid with a big chance and a big miss.
Ama yani beklediğimden daha iyi diyebilirim şu ana kadar. Ha bir de ben oyunu hızlandırdım.
Ball's with Llorente.
Ya hayır.
And we've got a goal.
Look, there are always tactical adjustments for any coach to make at half-time, but when your star man gives you a critical lead just before the break, everyone will be paying extra attention.
Abi böyle patates gibi gol yenirim. İşte bak adam bir defa geliyor gol atıyor ve niye orada o hatayı yaptım bilmiyorum.
It really is the ideal time.
Yeter geç. Nasıl geçiliyor lan bu? Geçme tuşu yok. Options mu? Ha, Options'la geçiyorsunuz yediğiniz golü.
Find some words to do justice to that goal.
Neyse tekrarını izletelim, adettendir.
Well, I don't want to take anything away from the finish because he ghosted his way into position. But where was the communication in that defence?
Tam pres tuşunu bilmediğim için lan pasla pres yapılıyordu değil mi?
Who was taking charge?
Şuna bak abicim, böyle pas mı var ya?
Nobody.
Öldürmüş savunmayı eşşoğlu eşek. Ya bırak neyine bak. Al tamam güzel, aferin aferin, al topun da çok güzel al. Kim bu? Pası veren. Bakayım. Ben de size böyle göstereyim. Al. Aferin çocuğum. Benim adamıma çarpmış ayrıca o top. Şu gerizekalı da bakmış. Çık. Çık, istemiyorum. Çıkar mısın? Çıkar mısın? Polisi çağıracağım. İkinci yarıda Arda'yla şey yapacağız.
Juventus in the driving seat here, leading by one goal.
Bir de daha hakim değilim. Dediğim gibi ilk defa maça çıkıyorum ve hani atak oyna bilmem ne oyna bakmadım.
And with that, the referee brings the first half to a close.
Yeah, they're slightly lacking in the goal-scoring department, but they've played well overall.
Eğer bu maçta yenilirsem benden bir video daha bekleyin.
Just a bit unlucky perhaps to go in down at half-time.
Galibiyet alacağım.
I think there's no reason for them not to bounce back.
Oyunu öğrenip yeneceğim bir maç daha bekleyin benden. Topa sahip olma altmış üç ya. Ha tabii ki Türkçe. Türkçe efsane bir avantaj. Bir dakika hocam. Oyun planı. Ofansif. Kadro gel. Gel gel. Gabi Suarez.
Suarez'i ileri, Suarez'i yok yok ben Arda'yla, bir dakika. Bir dakika. Hazır taktikler ne lan? Dizilişi değiştir. Aban aban. dört üç üçte değil de üç altı bir nedir? dört dört iki. üç dört üç. Abanacağız abi. üç dört üçe çeviriyorum, tamam mı? Şuradan da oyuncu değişikliğinden getir. Kok kim bilmiyorum da. Suarez'in yerine yok. Griezmann değil de. Suarez'in yerine alayım ya. Yok yok, Garcia'nın yerine aldım gitti. Arda oyuna girdi. Hadi bakalım. Arda kurtar bizi.
The second half kicks off then. Mario Suarez.
Yapma be.
The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
Ulan top çalma tuşu kesin X'e basılı tutarak mıydı? Pasa basılı tutaraktı da.
Llorente. Tevez.
Bak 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 bak. İttiriyorum. İşe yaramadı.
Llorente. And now, back off the post.
Oh shit. Aman ha.
Cleared away to safety.
Aman ha. Aman çocuklar. Madrid, Madridli çocuklar.
Mandzukic. It's Griezmann.
Pas şiddeti ayarlama. Arda koş. Arda gözünü seveyim koş. Arda koş. Yarın yokmuş gibi koş. Arda koş.
Arda Turan.
Arda. Arda gör adamı. Aslansın. Yok offside.
Playing into space out wide.
Yürüyün gidin lan.
Griezmann.
Allah'ım.
Here comes the corner. Koke will drive this corner in.
Şimdi batırmadan biraz da sert bir vuruşla. Tüh.
Cleared by the defence.
Ulan. Doldur. Yapma be.
He's been given offside.
Keşke beş dakika tutmasaymışım ya. Stres yaptım. Bari berabere kalsak, yenilmek istemiyorum ya. Çünkü ben bu oyunu bayağı oynuyorum yani şu anda. Oyunu oynuyorum kardeşim. Yediğim gol de baldı yani. Ulan çok şey.
Mandzukic couldn't quite get it through that.
Yeah, it looked like there that he was asking just a little too much of himself to try and thread that ball through.
Bas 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 bas.
It was, uh, it was a bit over ambitious, but I like his thinking.
Nasıl omuz koyuyor bak lavuk ya.
Atletico Madrid could be tempted to make changes with two substitutions still available.
Arda. Arda bir şey yap Arda. Kok öldü yalnız bu arada. Bebe öldü.
Clock showing seventy-five minutes.
Ya böyle çirkef top çevirmeyin yemin ediyorum var ya.
It seemed devoid of options, but they have to do something.
They've just got to get the ball into the box and hope.
Yok abi şaka gibi.
Lan hiçbir mücadele, müdahalem işe yaramıyor.
Oh, it's come through.
Delireceğim.
He's on his way.
Ananı.
Oh, it's come off the upright.
Tamam tamam, sakin sakin koş.
Chiellini. Kwadwo Asamoah.
Lan kırarım ayağını yemin ediyorum.
Pepe.
Delirtmeyin, verin şu topu lan.
Kwadwo Asamoah.
Yok abi bende şey yok.
Bursting forward. Tevez!
Kapma tuşunu öğrenemediğim için alamıyorum.
And again, he couldn't make it.
Her tuş deniyorum ya.
Juventus have been enjoying as good an attacking spell as, as you could wish for, and yet they've been incredibly wasteful.
Şut tuşu normalde kap kapmıyor muydu? Geç tekrar geç.
I mean, they could have wrapped it up by now, and it's it's not going right for them.
Bak bak kimse gelmiyor Allah'ını. Klasik İtalyan ya pislikler. Vur şu kafayı. Geriye yattı hepsi. He.
Poli.
Oldu. Çok attın ya öyle. Gerçi Galatasaray yedi öyle bir tane ama.
Arda Turan.
Arda. Arda harikasın yemin ediyorum.
Well intercepted. Saw the danger and got to it.
Faul var.
It's Llorente.
Allahsızlar, faul var.
Intercepts the pass.
Dakika doksan.
There's the whistle.
Yapma ya.
The game's finished.
Of.
Well, I have to say that is a terrible start to the tournament. It's a result that does them few favours. It leaves them in the position of needing something from every remaining game.
Adamlar bir kere geldi. Onda da ara pası defanstan sekerek girdi. İşte.
Listen, they had plenty of time to overcome the setback, but for me, they never quite had enough adventure in their play to get back into that one.
Kısmetsiziz. Ne diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir hüzünlü maçın sonuna geldik. Ama ben bilmiyorum ya. Ben buna bir video daha çekebilirim. Ben yenerim. Ben bu ben bu Juventus'u yenerim. Başka da bir şey demiyorum. Sizi Şampiyonlar Ligi müziğiyle baş başa bırakıyorum. Ee, oyunla ilgili görüşlerinizi bana Twitter'dan ya da YouTube'dan iletebilirsiniz. İlla maç yap yen diyorsanız onu da yaparım, merak etmeyin. Ya şu maçın hakkı şu değildi. Ben bir de top çalmayı öğrenirsem iyi olacak. Neyse. Evet. Ee, Pro Evolution Soccer ya da PES, bizim bildiğimiz PES, e, bizim bildiğimiz adıyla PES iki bin on beş budur arkadaşlar. Oynanışı, grafikleri gördünüz. Menü müzikleri harika. Oyun Türkçe. Premier Lig yok. Grafik olarak rakibinin gerisinde henüz. Ama atmosfer olarak fena değil. Ben bayağı heves ettim ya. İyidir iyidir. Bakalım hayırlısı.